Koca karılar gibi. Çekirdek yedim. Nineyim ya artık ben.
Neden nene ya?
Hava trafiği yoğun. Ben de bugün erkenden çıktım. Dün de erken yola çıkmıştım ama kısmet olmadı. Bu tesbih ağacı her yerde çıkıyor. Ben tohumundan ürettim. Fide yaptım, sonra fidan oldu. Sonra toprağa diktim. Burada köylüler diyorlar ki ne gerek var? O her yerde çıkar zaten. Hatta biz onu kesiyoruz. Hayır. Ta evden beri takip ediyor. Hayır çocuğum. Hadi git. Hayır git bakayım. Komşumuzun kedisi şanslı bir kedi. Komşumuz onu çünkü çok seviyor. Erkek bir kedi. Çok iyi bir avcı. O yüzden evin kıymetli çocuğu, zeytinler olmuş. Çiçekler tohum olmuş. Dün yoruldum ya, üzüldüm yani. Ve bütün o yorgunluklardan sonra gelen hüzün beni daha çok yordu. Şimdi yine terliklerimi giydim. İş yeri benden bir hesap numarası istedi. Ve bu bankanın dışında bir Hesap olur mu dedim. Başka bir bankadan hesap numarası versem olmaz dediler. Biz o bankayla çalışıyoruz dediler. Ne tesadüf ki o banka bana hesap numarası vermiyor. Çünkü 10 yıldır devam eden miras davası sebebiyle her ne hikmetse haciz gelmiş. Mahkeme masraflarının ödenmesi için bir talepte bulunmuş karşı taraf ve dosya masrafları taraflara bölüştürülmüş. Bu masraf ödenmesine rağmen benim adıma bir haciz kesilmiş. Böyle karmaşık bir durum. Ve banka bana hesap numarası açmadı. Aslında küçük bir meblağ ama günübirlik ödenemeyecek kadar büyük. En azından benim açımdan öyle. Yaklaşık ne kadardı? 8.000. Daha önce aynı ücreti ablam sanırım 7.000'e ödemiş. Böyle ilginç durumlar. Bu konuyla ilgili araştırma yapıyorum. İşte böyle. Sonra insan kaynaklarına gittim. Dedim ki başka bir bankaya gitsem ya da işte yakınımın hesap numarasını versem olmaz dediler. Peki ne yapabilirim dedim. Sizin çalıştığınız banka bana hesap numarası açmıyor. Biz bir yazı yazacağız. Referans yazısı. Onunla açtırabilirsin dediler. Sonra insan kaynakları müdürü bir yazı yazdı. İşte şu TC numaralı, şu isimde çalışanımızın bankanızda hesap numarası açılmasını istiyoruz diye ve şu tarihten itibaren işe başlayacak diye. Sonrasında banka bana telefon hesap numarası açtı. Ama dediğim gibi ben başka bir şubeye gitmişim ve yine orada yaklaşık 2 saatim gitti. Yani boşa geçti ve hava çok sıcaktı. Bir yerden bir yere ulaşım çok pahalı. Şehir içleri 30 TL. Eğer kartla ödeme yapılırsa sanırım 20 TL'ymiş. İşte böyle başlamış oldum işe. Galiba çalışmak en kolayı. İş arama, <laughs> mülakat, işte işe başvuru sürecinden sonra prosedürler gerçekten çok yorucu. Bir de buna hani bireysel dış faktörler eklenince daha da yıldırıcı, bıktırıcı, bezdirici. Benim için İlginçti. Ama her insanda aynı etkiyi yapmayabilir. Bazen insanların çalışma hevesini de söndürebilir. Bu da önemli bir ayrıntı. Ülkemizde iş gücü yok diyoruz. İnsanlar <clears throat> iyi ve kaliteli çalışmıyor diyoruz. Ama sebepleri hakkında pek bilgimiz yok. İşte bu benim yaşadığım da o küçücük sebeplerden bir tanesi. Tansiyonumun iyileşmesi için ayran aldım, kocaman dev gibi. Ve onu içtim. O da sanırım 34 lira falandı. Ve akşamüstü nihayet bugünü tamamladım dedim. Servise gittim. O gün çalışmadım. O gün böyle boş geçti ve sigortam yapılmış akşam üzeriye doğru. Sonrasında servise bindim. Servislerin birçoğu zaten sigortasız işçi almıyor. Yani bunu belirtiyorlar. Ama işte hani ben dedim ki böyle bana bir ayrıcalık yapacaklar. Ama olmadı. Tesadüfen de olsa o ayrıcalık bana tanınmadı. Ve servise bindim. Günün yorgunluğundan sanırım bir anda insanlar tartışmaya başladılar ve bunların çoğu kadın. İş yerimiz kadın çalışanlara önem veriyor sanırım. Çünkü personelin yarıdan fazlası, hatta tamamına yakını neredeyse kadın. Üzüldüm yani. Tartışma da şuydu. Bir kişi hastayım demiş, hastaneye gitmiş ama diğer kişiler bunu pek kale almadılar. Belki de samimi bir tartışma çıktı. Günün o kadar yorucu saatlerine rağmen sanırım en yorucu saatler o tartışma anlarıydı. Tartıştılar, tartıştılar, bağırdılar, çağırdılar. Nihayetinde kadını orada bırakıp gittiler. Yani bir standart vardır, servis saati vardır. O servis saatinin dışına çıkılırsa bekleyen kalır yani, bu kadar basit. Şimdi ben belirlenen saatinden önce niye erken çıkıyorum? Ama işte insanlık hali arada olabilir. O da iletişim kuruyoruz ve şoför yardımcı oluyor. Yani kısacası ilk iş günüm biraz yorucuydu. En çok da ama işte bu kadınların tartışmaları beni çok üzdü. Kadın dayanışması ne yazık ki çok az ülkemizde. Şimdi faaliyet yapıyoruz.
Çok güzel yapıyor.
Ne yapıyoruz? Hı?
Sabun. Sabun.
Sabun yapıyoruz.
Bunu keseyim mi koyayım mı?
Kes. Ama acele etme. Yavaş yavaş. Sabun bazlarımızı kestik. Böyle katı oluyor. İnternetten aldık. Hobi malzemeleri satan yerlerde bulunuyor. Sonra kestik onu. Ondan sonra benmari usulü eriteceğiz. Kalıbımızı kolonyayla ıslatacağız kolay çıkması için.
Erimiş sabun bazımıza renk ve koku katacağız. Sonrasında soğumasını bekleyeceğiz. Kalıbımızın içine kolonya sıktık. Şimdi dök bakalım.
Hepsini mi?
Şu kalıbın olsun.
Sıcak ama.
Bir şey olmaz o kadar.
Bunu sen yapacaktın değil mi?
Tabii kavanoz sıcak. Dikkat etmek lazım.
Ama
Heh.
Ama bu elim yandı.
Hadi bakalım siz.
yes, babaanneme de yapabileceğim.
Ay sen de babaanneni çok mu seviyorsun?
Hayır.
Hı.
Bunu babaanneme yaptım. Al, ben bunu alabilir miyim?
Alırsın alırsın. Annen alacak sana. Eritir yaparsınız istediğiniz kadar.
Hayır, şimdi tam istediğim gibi oldu.
Şimdi sim dökebilirsin, koku dökebilirsin.
Abla dur.
İstiyorsan çok az boya dökebilirsin.
Sen ilk başta bir tane yap. Ben babaanneminkini hallederim.
Az az dökmen yeterli. Şöyle serpiştir. Heh, evet.
Babaannem seversin.
Simi getir bana göster. Telefona. Evet.
Çok iyi.
İstersen biraz daha dökebilirsin. O sanki az oldu.
Bunu sadece sabuna mı özel yoksa başka yerlerde sim olarak kullanabiliyor muyuz?
Sabuna özel. Bilmem
Hı.
Öbürküne dökeyim mi?
başka yerde de kullanılır mı?
Abla ver. Hayır, onları ben dökeceğim.
Hadi dök bakalım.
Yavaş.
Rüya nerede?
Rüya gitti.
Rüya! Gezenti. Hem sabun istiyor. Gel.
Dökeyim biraz daha.
Öbürkünü de Rüya döksün.
Ha, yeter o kadar. Öbürkünü de rüya döksün bakayım.
Ama
Koku da dök. Gel. Sim dök hadi.
Rüya gel. Buna dök.
Düzgün tut. Düzgünce tut.
Bu benim çünkü. Dök hadi onu.
Hadi düzgün tut. Ha, şuraya dök.
Buraya dök buraya.
Hayır, buraya dök, buraya dök.
Hı.
Aslında tam oraya döküldü döküldü oraya yeter.
Buraya dök. Oraya, o babaanneminki.
Bir şey olmaz yeter.
Sabunun hepsini döktük mü? Bak daha var ama dök.
Buna mı dökeyim o zaman?
Dök.
Bununki uzun olsun.
Şimdi şuraya sabun sıkıyoruz. Üstü köpük kalmasın. Kolonya.
Bunları sıkmadık. Bunları sıkmadık.
Kafam karıştı.
Bitti.
Koku dökebilirsin. Boya istiyorsan dök. Boya az dök ama. Bu çok oldu mesela.
Getir.
Bu sabunlar fazla köpürmez.
Ablam çıtarsın.
Hı. Bir gün bekledik.
Dur. Tamam dur.
Korkma korkma. Bastır. Alttan bastır. Alttan. Esnet esnet.
Çıkmıyor.
Biraz daha kuvvetli. Evet evet. Biraz daha kuvvetli. Hı. Biraz daha kuvvetli. Hı. Nasıl?
Aa.
Çok güzel.
Sıra bende.
Beğendiniz mi? Simler nasıl görünüyor?
Çok güzel.
Rüya sen çıtart en son ben.
Artık hep yaparsınız, tamam mı? Nasıl öğrendiniz mi?
Yardım edeyim mi?
Nasıl yapıyorduk?
Evet.
Anlat bakalım. Şurayı şey yap, ben de göreyim.
Göz sabunları kesiyorduk.
Önce kalıpları kesiyoruz. Evet.
Ondan sonra onu bir tane tencerenin içinde kavanozun üstünde eritiyoruz.
Bir tencerenin içine su koyuyoruz. Sonra bir kavanoz alıyoruz. Kestiğimiz sabun bazını içine katıyoruz. Benmari usulü eritiyoruz.
Evet.
Ondan sonra kalıplara döküyoruz.
Sonra kalıpları döküyoruz. Evet.
Kalıplara rengini falan koyuyoruz. Simli koyuyoruz.
İstersek renk koyuyoruz.
Evet. Sonra
Süsleyebiliyoruz. İstemezsek koymuyoruz.
evet.
Beğendiniz mi?
Şey göster.
De sim elimize bulaşıyor.
Olsun. Artık yaparsınız hep, değil mi?
Evet.
Evet, çıkarın hadi.
Abla dur. Onlar benim, ben babaanneme göstereceğim. Ben videoda.
Hı.
Allah Allah.
Oturdu.
Bu olmuyor ki şey.
Bu da böyle üstüne mi kapatacağız?
Küçük çünkü.
Bu böyle üstüne mi kapatacağız?
Beceriksiz karı. Ver ben yapayım diyor bir de. Ver böyle yapılmaz.
Hayır, öyle duracak.
Oldu mu?
Evet.
Bok gibi oldu.
Elini çek bakayım. Asya.
Oldu mu Asya?
Olmadı işte ya.
Oha. Dayımın anneanneme söyleyeceğim.